Irak Şam İslam Devleti'nin çatışmalarda en yaygın kullandığı silahların başında mayınlar geliyor. Burada Kerkük'ün güneyindeki Beşir cephesinde Türkmen savaşçıların ilerleyişini yavaşlatan unsurların başında da gene mayınlar geliyor. Bu elimde gördüğünüz ve mavi muşambayla e, sudan korunan mekanizma aslında bir tetik mekanizması ve Işid bunu toprağın bir santim kadar altına koyuyor. Bir savaşçının üzerine basması halinde ise hemen yanımda gördüğünüz mayınları e, harekete geçirerek patlatıyor. Silindir tipi bombalar görüyorsunuz, e, uzmanların çıkarttığı e, bombaların yalnızca birkaç tanesi. Bunlar özellikle zırhlı araçlara yönelik hazırlanmış bombalar. Patladıkları zaman ortaya çıkan yüksek enerji aracın zırhını delme e, gücüne sahip. Hemen arkada gördüğünüz kare şeklindeki e, bu e, mayınlarsa IŞİD'in son icadı. E, bomba uzmanları şekli itibariyle bunu e, bunlara plazma diyorlar. Plazma televizyon bombalar diyorlar. Şeklini televizyonlara benzettikleri için Işid bunları cephede rahat taşıyabilmek için e, tutamaklar bile tasarlamışlar ve bir e, fabrikadan çıkmışçasına bunlardan onlarcasını e, araziden topladığı buradaki bomba uzmanları. Bu bombanın özelliği ise içindeki üç bini aşkın saçmayla e, özellikle piyadelerin korkulu rüyası olması.